Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugünkü videomuzda soru cevap yapacağız. Öyleyse başlayalım. Hemen video <laughs> telefondan bakacağız sorduğunuz sorulara. Evet. Kaç yaşındayım? Ben 12,5 ama 13 diyorum arkadaşlar. 12,5 13. Yani hem 12,5 hem 13 az kaldı zaten. Ben 13 yaşındayım arkadaşlar. Bir diğer soruya da geçelim hiç bekletmeden. Çünkü video biraz kısa olacak. Benim de işim var. Evet, hangi takımsın? Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım yani. Nasıl Beşiktaşlı olduğumu da size anlatayım. Ya işte küçükken televizyonda bir dizi görmüştüm. Dizi hani böyle Şevket diye bir adam vardı. Böyle işte Beşiktaşlıydı falan. İşte ben de o diziden esinlendim ve Beşiktaşlı oldum. Çocukluğumdan beri Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı da bırakmam. Beşiktaşlı olmamdan pişman mıyım? Değilim. Başka soru <laughs> bulamıyorum şu an ama bir bakalım. Zaten siz bana başka sorular sormuyorsunuz. Fazla sorular sormuyorsunuz. Abi ne zaman video atacaksın diye bir soru var. <laughs> Tabii o zamanlar video atmıyordum. Onun için sorulan bir soru ama attım video. Yani bunu da cevaplamış oldum. Bir de bir diğer soruya geçelim bakalım. Ya Coconut World var abi fanınım diyor. <laughs> Yani bunu soru şeyine katabilir miyiz bilmiyorum ama yani fanım olanlar için teşekkür ederim. Bu arada buradan arkadaşım, agam, biricik dostum Barış'a ve İsmet Açı'ya selam yolluyorum. Videoyu izliyorsanız like atın, abone olun aşağıdan. Bir de yorum yapın. Çaktırmayın. <clears throat> Evet. Devam edelim. <laughs> Başka. Ha bu arada arka plan, evet. Böyle bir şey var. Şöyle. İşte arka plan var. Burada benim işte Minecraft skinim var. Bu var, bu var, bu var. İşte bir sürü arka planda bir sürü şeyler var. Arka plan böyle. Bir başka soru. Avrupa'dan hangi takımı destekliyorsun? Ben Avrupa'dan Real Madrid ve Roma'yı destekliyorum. Bu iki takım var ya, çok seviyorum ya. Siz de seviyorsunuz arkadaşlar. Roma ve Real Madrid. Ben bu ikisini çok seviyorum. Gerçekten. Türkiye'den zaten Beşiktaş'ı destekliyorum. Genellikle futbol, Minecraft ile ilgili sorular var. Görünmezlik iksiri falan nasıl yapılır diye sormuşlar. Görünmezlik iksiri şu an hafızamda yok. <laughs> Bu yüzden bu soruyu cevaplayamayacağım maalesef.
Ama illa bir yapılışı vardır yani YouTube'dan bakabilirsiniz. Arkadaşlar görünmezlik iksirini. <clears throat> Başka nasıl bir soru var? Şu an pek de gözüme çarpan böyle aman aman bir sorular yok. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bir dakika. Efe Yılmaz diye birisi var, diyor ki <laughs> İsmet Açık'la video çeker misin? İsmet video. Çekerim belki ya. Bilmiyorum, belki çekebilirim. Bu arada Kado Film HD diye bir YouTube kanalı da açtım yeni. O kanalda gidip çektiğimiz filmleri izleyebilirsiniz. Kadir ve İsmet diye bir film çektim. O filme kesinlikle gidin bakın arkadaşlar, inceleyin. Gerçekten iyi oldu. Başka soru yok arkadaşlar. O yüzden burada videoyu bitiriyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda İsmet'le video çekeceğim arkadaşlar. Ve arka planıma da 10 üzerinden puan verin. Ama video buradan bitiyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.